Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorum. Ama ben de her zaman Minecraft videosu atardım. Şu anlık Brawl Stars videosu atacağım. Arkadaşlar. Ve bugün mega kutu açacağım. Arkadaşlar mega kutu ücretsiz var. Arkadaşlar şuraya gittikten sonra 7 mega kutu ve 7 star şey işte var. Şu hangisini ilk önce başlayalım? Yorum. İlk önce starlardan başlayalım neler. Hadi bakalım. Hadi. Bunlar hepsi sizin için bunlar. Bir şey çıkmıyor ki birader. İnşallah mega kutusundan bir şeyler çıkar. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. 5 like'a devamı gelir. Hadi efsane hadi. Hadi lan. Haydi. Hep ender çıkıyor ya. Hadi gel. Şey gel hadi. Abi hep ender çıkıyor. Bıktım. Gizemli. What? İyi idare eder. Hadi. Güzel bir şey gelsin. Karakter istiyor bana. Hadi gizemli geldi yine. Öyle bir şey gelmedi. Güzel yine. Güzel güzel, çok güzel, çok güzel, sevdim. Hadi. İyi ya. Sonuçta şeyler çıkıyor. Hadi bir efsane, bir efsane. Bunlar kanalımız için. Hepsi. Gizemli. Agalar ilk gizemlimiz böyle yapayım. Bir SS alayım. SS'imizi de aldık. Hadi ne geliyor? Ya abicim bu ne ya? Gizemli gelmişti ya. Sana gelmişti. Efsane neden çıkmazsın ki? Güzel bir şey. Ne oldu, bitti mi lan? Aha bitti. Şimdi en sevdiğimiz olan şey bu geliyor.
Şuna şöyle bir esis alayım. Yok, yanlış oldu. Hadi bakalım. Hadi açtık. 5. 5'ten bir şey çıkıyor muydu? Çıktı. Bu ne?
Teamwork makes the dream work.
Oo, güzel güzel oğlum, çok güzel. Güzel karakter versen bana. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar sizin için. 7 geldi. Hadi koçum. 7 geldi. Hadi. Of of.
Time for trouble.
Hadi. Allah kahretsin. 5. 5'ten bir şey gelmiyordu. Geliyordu geliyordu. Tamam tamam. Hadi. 4. Bir şey gelmedi. Hadi koçum. Of. Bir şey gelmedi yine. Hadi koçum. 6 hadi. 6'da bir şey gelmesi gerekiyor. Yeter ama ya. Of. Bitti ha. Hadi 8 gel. Bir şey gelmedi. Rozet güzel. Rozetler gelsin. Kalmadı. O kadar güzel sonuçta ama. Bakalım günlük hediyemizi de alalım. Güzel. O kadar videomuz bu kadar. Çok güzel de video oldu ha. Günlük hediye boş ver. Hadi koçum. O kadar. Şimdi bitti. Bütün şeyler bitti. Aldık. Elmas da geldi güzel. İki tane, bir tane yeni geldi. Yeni gelen bir şey geldi.
Or not to brawl?
Bir de Edgar'a bir şey gelmiş.
Is that a question?
Bu ne? Buna ne gelmişti?
Broken beyond repair.
Jesse'ye çok kafet gelmişti.
Build and brawl.
Kalsın Jesse'de. Başka neye gelmişti? Hatırlamıyorum. Buraya gelmişti.
Drill skills, yeah!
Of.
Time to go to work.
Şuna gelmişti.
Bullet storm.
Buluştu.
This is too easy.
Bir de Edgar'a bir şey gelmişti.
Back on the
Ondan bu gelmişti. Bir de El Primo'ya yıldız gücü gelmişti.
Primo!
El Primo. Güzel, El Primo da gelmiş. Bir de bu geldi.
What will it be?
Şunu bir deneyelim arkadaşlar.
Round and do random things.
Size göstermeyeceğim ama. Ha, size göstereyim yeni bir şey. Siz biliyorsunuz zaten. Ultisini de merak ettim ha.
To brawl or not to brawl?
Ne yapıyor?
Is that a question?
Bu ne lan?
Hashtag oh my god, hashtag pain.
Kötü bir karakter gelmiş sanırım. Vurmuyor ki sanırım.
Carry on the Salt Legacy.
Püh. Ben biraz deneyeceğim bunu. Arkadaşlar ben bu karakteri biraz sevmedim.
Me as I move in a direction.
Hiç sevmedim ya. Ultisini de merak ettim. Ultisini hiç yapamadım.
Allah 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 Allah. Hayır kaç, hayır hayır. Teker teker böyle atıyor, böyle böyle. Hayır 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 hayır. Bu ne? Bu ne işe yarıyor bu şu an? Ne işe yaradığını anlamadım ki. Bomboş duruyorum. Maç bitti. Ama bu karakteri hiç beğenmedim. Tarzım ne? Aa, yine bir şey geldi hadi ya. Bir şey gelmez ya. Sonuçta güzel bir şeyler de gelmedi ki sayılır. Edgar'a bu gelmişti. Edgar'a süper saldırıcı. Tamam tamam, bunu böyle yapalım. Arkadaşlar bu kadarlıktı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu sevdiyseniz hep yaparım da ben nasıl yapacağım? Bir daha böyle bir şey gelecek mi ki? Arkadaşlar sevdiyseniz bu oyunu beraber oyunlarını çekeriz. Edgar'ı belki 1000 kupa yapmaya çalışırım. Öyle oyunlar oynarız o kadar. Siz isterseniz ama siz isterseniz. Benim kitlem normalde Minecraft ama bilmiyorum. Benim normalde kitlem Minecraft. Öyle öyle bilmem ne işte. Siz anladınız zaten gerisini. Başka da gelmişlerdi. Şunlar gelmişti.
Back on the grind.
Lan bu değil lan. Şular da. Gelmişti la biraz. Rozetler gelmişti, rozetler. Rozetler gelmişti. Sadece Edgar için gelmemişti ama.
Buenas noches.
Nereden yapıyoruz ki? O kadar da oyunu bilmiyorum ki. Şu buraya bir şey geldi mi? Yok gelmedi. Arkadaşlar bay bay, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.